Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı dizisinden ilk kareyi paylaşıyoruz. İşte sevilen çiftimiz Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni kareler sizlerle. Herkes bu diziyi çok merak ediyor. Umarız ekrana bomba gibi gelir ve muhteşem reyting toplar. Artık çekimler başladı arkadaşlar. Bakalım tarihli tanıtım ne zaman geliyor? Tabii ki ilk haberleri anında kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.